Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te yeniden birlikteyiz. 28 Haziran Cuma gündüz İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimi, analizlerimi sizlerle paylaşacağım. İstanbul'da toplamda 9 koşulu bir yarış programı bulunmakta. Dolayısıyla 2 altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Yine abone değilseniz hala kanalımıza abone olarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim İstanbul'da birinci koşuyla birinci altılı saat 14'te başlayacak. 3 yaşlı Arapların şart 3 1300 sentetik kumdaki yarışında favorimiz 1 numaralı Çelikovic, Apranti Salih Çelik'le son startında kazanmıştı. Bu safkanı ilk etapta ön planda tutmaktayız. Son startında da yine Salih Çelik'le kazanmıştı bu arada. İlginç bir pedigrisi var. Kısrak babasının Kaysbert olması. Baba tarafında da Viking kanı var. Caş kanı var. Farklı bir pedigriye sahip. İlk atımızdır. Rakip olarak 2 numaralı Şener Tu Ali Yıldız'la ikinci atımızdır. 6 numaralı Çaycı Kız ilk startını kazanmıştı. Son çim yarışını ölçü almıyoruz. Gökhan Kocakaya ile yazılır. 6 numaralı Çaycı Kız ve son olarak da 7 numaralı Çelik Ela'da yine ilk startını kumda kazanıp son çim yarışı ölçü almadığımız iyi bir isim. Vedat Abiş'le onu da yazdık. Sıralama 1, 2, 6, 7. 1, 2, 6, 7 ile geçtik. İkinci koşu Meydan 3 yaşlı İngilizler 1600 metre için pistte start alacaklar. Favorimiz burada ve önceliğimiz 5 numaralı Uygur'um olacak. Özcan Yıldırım idaresinde son çim yarışları gayet istikrarlı. Rakip olarak kendisine iyi orijinini bir türlü gösteremese de 9 numaralı Invisible Dream var. Gökhan Kocakaya ile ikinci atımız. Yine burada 7 numaralı Flying Joe Akın Sözen'le yazılır ve bir de son olarak 1 numaralı Agent Zero Ali Yıldız diyoruz. Evet, bu meydandaki sıralama ikinci koşu için 5, 9, 7, 1. Üçüncü koşuya geldik. Kısa vade altı dişi 4 yaşlı Arapların 1900 çim yarışı. Dişilerin kendi arasındaki yarışta 3 numaralı Biletçi Kız Gökhan Kocakaya ile Banko diyoruz. Sevdiği için pistte uygun rakipler arasında kazanmasını bekleriz Biletçi Kız'ın. Bu safkan zaten genelde üst düzey yarışlar koşuyor. Dişilere ait gruplarda kendi akranlarında her zaman başarılı olabilen bir isim. Her zaman da favoriye yakın bir isim. 1.20, 1.15 ganyana çıkan bir isim zaten. Ha, bazen olmuyor. Geçen yarışında Vedat Abiş'te 3. kalmıştı. Bu sefer daha bir jokey değişikliğine gidilmiş. Vedat Abiş yerine eski daha önceden binen Gökhan Kocakaya binmiş. Ben kazanacağını düşünüyorum. 7'li plase ve 1. altılının 3. ayağı için Banko 3 numara.
Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlayacak saat 15.30'da Arjantin Jockey Kulübü koşusu. 3 yukarı İngilizler 2400 metre uzun mesafeli bir yarış. Çok fazla koşulmayan ülkemizde bir yarış tipi 2400 çim. Aslında daha fazla yapılması gerekli kesinlikle. Baktığımızda bu yarışta favorimiz 5 numara uygun kilosu 53,5 kilonun hafifliğiyle Gökhan Kocakaya ile Endülüs Time olacak. Rakibi 4 numaralı Demirkurt 55 kilo ile Görkem Özçelik'le ikinci atımız. Daha sonra 10 yaşında olmasına rağmen 3 numaralı Zafer Ateşi Hışman Çizik. Yine 9 yaşında olmasına rağmen 2 numaralı Mr. Görkem Mustafa Çiçek ve son olarak da 1 numaralı Excretion Özcan Yıldırım. Sıralama 5-4-3-2-1 şeklinde ilk ayakta ikinci altılılar için. 5. koşu Begüm Atman Karataş adına düzenlenen kısa vade 8 dişilere ait bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetikte start alacaklar. Burada sizlere ilk önereceğimiz safkan Vedat Abiş'in bineceği 7 numaralı Mitres on Fire olacaktır. Arkasından 1 numaralı Moncoeur Ahmet Çelik, 3 numara Head Script Gökhan Kocakaya ve 2 numara Etsuko Müslüm Çelik. Yani burada çok iyi atlar var aslında da ama biz bu 4 atı yazmayı daha uygun görüyoruz. Sıralama yapmak gerekirse bu yarışta 7, 1, 3, 2. 6. koşu günün önemli yarışı grup 1 bir yarış. 4 yaşlı Araplar yüksek ikramiyesiyle dikkat çekiyor. 4 yaşlı Araplar 2100 çime çıkacak. Önemli bir yarış. Her sene önemli atların kazandığı yarış. Geçen sene 13 Ganyan'la Derya Ateşi kazanmıştı. Ondan önceki sene 1.05 Ganyan'la Sertberk kazanmıştı. Zaman zaman ters sonuçlar da alınabiliyor. Çünkü yarışın mesafesi 2100. Uzun mesafeli bir yarış. Kalabalık da bir grup var. Yine 16 at. Geçtiğimiz senelerde de kalabalık koşuluyordu bu yarış. Ben burada 4 at sizlere önermek istiyorum. Önceliğim 2 numaralı Akatahan olacak hiç kuşkusuz. Safkan Ahmet Çelik'le son 3 yarışını da kazandı. Dolayısıyla oldukça iyi durumda geliyor. Son yarışında ilk defa uzuna çıkmıştı 2400 metre ve o yarışı da kazandı. Ankara'daydı. Yine Ahmet Çelik vardı. Zaten son 3 yarışında hep Ahmet Çelik var. Safkan'ın buradaki rakiplerinden yine Bozkır Efes'in hükümü, Kızıl Gezegeni geçmişti. Tarım ve Orman Bakanlığı koşusuydu. Akatan dolayısıyla buranın favorisi olmayı hak ediyor hiç kuşkusuz. Fakat bu tarz uzun mesafeli yarışlar her zaman zor yarışlardır. Kolay değildir yani kazanması. O yüzden burada yanına ben 3 tane isim önereceğim. Önceliğim 9 numara Hüküm. Uçan Bey yavrularının bu tarz uzun mesafeli çim yarışlarda iyi koştuğunu her zaman düşünürüm. Gökhan Kocakaya ile yazarım. Bir diğer Uçan Bey temsilcisi burada 14 numaralı Soyluşa Vedat Abiş'le yazarız. Ve son olarak 7 numara Bozkır Efesi Selim Kaya'yla farklı bir stratejiyle koşabilir. Özgün Han yavrusu yeri geliyor çıktığı gibi de bitirebiliyor. Yeri geldiği zaman bekleyebiliyor. Bu safkanı da ben yazmayı düşünüyorum açıkçası. Bozkır Efesi de son yarışında Ankara'da 4. olmuştu. 2400 çimde. Zaten Özgün Han yavruları genel olarak uzuna iyi gidiyor. Tıpkı Akatağan gibi o da Bozkır Efesi'nde yazdık. Sıralama 2, 9, 14, 7. 2, 9, 14 ve 7. Geldik 7. koşu Orhan Doğa Özsoy koşusu grup 3, 3 yaşlı İngilizleri 1600 metre çim pistte start alacak. Burada 3 numaralı Çaldıran'la başlıyoruz. Gökhan Kocakaya idaresinde. Bu safkan buranın ilk şanslı atı hiç kuşkusuz. Zaten çok başarılı bir taylık dönemi geçirmişti. Açıkçası bu safkanı normalde kazanması gerekir gibi düşünüyorum ama yine de ben 1 numaralı Altan'ın da çok istikrarlı bir isim olduğunu düşünüyorum. Çok inatçı, pes etmiyor son düzlükte. Özcan Yıldırım'la, o yüzden onu da yazıyorum rakip olarak. Yine burada 7 numaralı Kando Ahmet Çelik'le ters bir sonuç yapabilir ve 9 numara Resne Selim Kaya ile yine ters bir yarış beklediğim bir isim. 1, 3, 7, 9 şeklinde bir düşüncemiz var. 3, 1, 7, 9 düzeltelim. Sıralama bu şekilde. 8. koşu Handikap 21 4 yukarı Araplar 2000 sentetikte yapılacak bir yarış. Bu yarışta aslında 2 numaralı Avcı Tok için bu grubu geçebilir. Akın Sözen'le ben tek olarak vereceğim ama hafif kilolu atlardan hızlı ayakla belki ikili alabilirim. Yine de 2 numaralı Avcı Tok için bence bankodur. 2 numara tek ciddi rakibi de bence ya 6 ya 7 olabilir. Ama biz de 2 numara banko yanına at yazmıyoruz ikinci altılar için. Ve son koşu 3 yaşlı İngilizler Maiden, yine bir yarış 1600 şimdi. Burada 1 numaralı Hitman'le başlayacağız Berkan Gökçe ile. 6 numara Turkish Punch Hışman Çizik'le. 5 numara The Nightmare Eren Aktuğ ve 11 numara Taleteller Görkem Özçelik. Sıralama 1, 6, 5, 11. Böylece İstanbul'daki 9 koşuyu da yorumlamış olduk. Bir videonun arkasından Elazığ tahminimiz de olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Son karar tabii ki sizlere ait. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.